Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. 5. ciltte 847. hadis-i şerife geldik ve Umre kitabıydı. An Enes radıyallahu anh ennehu suile, ondan sorulmuştu. Kemi'temeran nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, kaç umre yaptı diye. Kale, dedi ki erba'an, 4 umre yaptı. Umretel Hudeybiye, Hudeybiye umresi fi Zilkade, evet Zülkade ayında, haythu o yerde saddehu, yani engelledikleri, mani oldukları yerde el müşrikune, müşriklerin engellediği o işte Hudeybiye'de Zülkade ayında ki umre ve umreten minel amil mukbil fi Zilkade haythu salahahum, yani onlarla işte barıştıkları için, burada haysuya için manası verebiliriz. Nedeniyle veya Zilkade ayında işte bir sonraki sene amil mukbil, yani bir sonraki sene yaptığı umre ve umretel cirane, cirane umresi iz kaseme ganimete, ganimeti urahu Huneyn, zannederim diyor. Bu urahu zannederim manasında. Zannederim Huneyn ganimetini taksim ettiği zaman diyor. Kultu kem hacce, kaç defa hac yaptı? O da kale vahideten, bir kere hac yaptı. Bunu soran kim? Katade, bakın sormuş bunu. Bir kere hac yaptı ve fi rivayetin, bir rivayette de ennehu kale e'temeren nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yani umre yaptı. Haysu radduhu, işte onu reddettikleri zaman, yani Mekke'ye koymadıkları zaman Hudeybiye umresi ve minel kabil umretel Hudeybiye ve Hudeybiye umresinin mukabili olan bir sonraki sene umre ve umreten fi Zilkade ve Zilkade'deki umre, yani işte Cirane 8. sene Cirane umresi ve umreten ma haccetihi ve veda haccı ile beraber yaptığı umre diyor. Toplam 4 umre. 848. hadis-i şerif Anil Bera bin Azib radıyallahu anhuma, ondan nakledilmiş. Kâle etemere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi Zilkade. Zilkade'de umre yaptı. Kable en yehucce merrateyn. Yani hac etmeden evvel iki defa diyor umre yaptı. Veda haccından önce diyor. 849. hadis-i şerif An Abdirrahman İbni Ebi Bekir radıyallahu anhuma ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem emerrahu en yurdife Aişete.
Bu yurdife yani arkasına almasını, bineğinin arkasına Ayşe'yi almasını ve yu'miraha minet ten'im. Ten'imden başlayarak umre yapmasını. Bu ten'imden derken yani ihrama niyet etme yeri yani. İhrama ten'imde niyet ederek ki şu anda da oraya Hazreti Ayşe Mescidi deniyor. Evet, oradan niyet ederek umre yaptırmasını emretti Ayşe annemize. Ve enne Suraka bin Malik İbni Cu'şum o diyor lekiyen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem bil akabe ve huve yermiha. Yani o şeytan taşlama yerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaştı. Suraka bin Malik bin Cu'şum. Fekale dedi ki elekum hâzihi khâssaten ya Resulallah. Yani bu umre işte hac zamanında yapılan umre sadece size mi hastır ya Resulallah? Kale hayır, la bel lil ebed. Yani ebede kadar, kıyamete kadar daimidir, bize has değildir dedi hac aylarında umre yapmak. 850. Hadis-i şerif. Hadithu Ayşe'te radıyallahu anha fil hacci, hac hakkındaki hadis-i şerif ki tekerrara kethiran, çokça geçmiştir diyor. Tekrar etmiştir. Vakat tekaddeme bi temamihi. Evet, tamamının rivayeti geçti ve anha yine radıyallahu anha fi rivayetin, bir rivayette ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle leha fil umre, umre hakkında şöyle buyurmuş. Velakinneha ala kadri nefekatiki ev nasabiki. Yani hani kabul edilen haccın işte sevabı ancak cennettir ve iki umre arasındaki günahlara da o iki umre ne olur? Kefaret olur. Hadis-i şerif vardı. Fakat ne dedi? Onun sevabı yani o umrenin sevabı nefakatiki yani senin harcamanın derecesine göre ev nasabiki veya senin yorgunluğuna göre yani meşakkatine göre değişir dedi. Yani eğer çok fazla masrafla gelmişsen veya çok meşakkat çekerek gelmişsen tabii ki onun sevabı daha fazladır demiş oldu diyor. 851. Hadis-i şerif. An Esma binti Ebi Bekir radıyallahu anhuma enneha o kânet kullema merret bil hacun, her ne zaman hacun denilen yere uğrasa, merrat yani her uğradığında, tekulu şöyle derdi: sallallahu ala Muhammed, Allah Muhammed'e salat ve selam eylesin. Lekad nezelna ma'ahu, onunla konaklamıştık. Hahuna işte şurada, ve nahnu biz yevme izin o gün hifafun kalilun.
Yani yükü hafif, biniti az, zahruna galile. Evet, galilun zahruna, yani bineği az kimselerdik. Galiletun ezvaduna, azık değil mi? Azıkları az kimselerdik. Fe'atemertu ene ve uhti Ayşe ve Zübeyir ve filan ve filan. Diyor ben, kız kardeşim Ayşe, Zübeyir ve filan filan diyor. Umre yapmıştık. Felemma mesahnel beyte ve diyor işte beyti mesahna burada tavaf manasındadır denmiş. Yani tavaf ve sa'i yaptıktan sonra ehlelna. Ehlelna ihramdan çıkmıştık. Sümme ehlelna sonra tekrar ihrama niyet ettik. Yani hacca minel aşiyi bil hacci. Evet, ihramdan çıktık. Sonra hac için yine işte akşamdan diyor. Bakın minel aşiyi akşamdan hac için yine ihrama girdik. Yani hac zamanında, hac günlerinde tekrar hac için ihrama girdik. Burada mesih ile mesahna demiş diye maksut burada nedir? Tavaftır diyor. Peki şöyle 852. hadis-i şerife bakalım. An Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ kafele min gazvin ev haccin ev umretin yukebbiru ala kulli şerefin minel ard selâse tekbiratin. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam burada bakın kafele döndüğü zaman demiş. Kafele döndüğü zaman ne yapardı? Bir gazveden, hacdan, umreden döndüğü zaman tekbir getirirdi. Burada evet bu şeref derken de yüksek yer manasında. Minel ardı yerin her yüksek yerinde artık tepelerde üç defa telâse tekbirat, üç defa tekbir getirirdi. Sümme yekulu sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh derdi. Yani Allah'tan başka ilah yoktur, tektir, ortağı yoktur. Lehül mülkü ve lehül hamd. Mülk onundur, hamd onundur. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir derdi. Abiyune biz sana yöneldik. Taibune tevbe ediyoruz. Abidune sana ibadet ediyoruz. Sacidune sana secde ediyoruz. Li Rabbina ey Rabbimiz. Hamidune ve sana hamd ederiz. Sadakallahu vaadeh. Allah vaadini doğrulamıştır. Ve nasara abdeh kuluna yardım etmiştir. Ve hezemel ahzabe vahdeh ve yalnız başına bütün hizipleri yani şirk bölgelerini dağıtmıştır. Yani böyle söylerdi. Bakın ne derdi sonunda? Abiyune, taibune, abidune, sacidune li rabbina hamidune sadakallahu va'dehu ve nasara abdehu ve hezemel ahzabe vahdeh.
Derdi diyor. Peki 853. hadis-i şerif. An İbni Abbas radıyallahu anhuma kâle lemma kadimen nebi sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'te. Evet, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Mekke'ye geldiği zaman istekbelehu Ugaylimetu beni Abdülmuttalib. Abdülmuttalib evladının oğlanları. Bu Ugaylime oğlancıklar. Oğlancık yani tasgir ediyor bunu. Evet, o küçük çocukları yani küçük oğlanları onu karşılamıştır. Fehamele vahiden beyne yedeyhi ve ahire halfehu. Bunlardan birini önüne fehamele almış, oturtmuş ve ahire halfehu birini de arkasına almıştı diyor, oturtmuştu. 854 An Enes radıyallahu anh kâle kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem la yatruku ehlehu. Evet, ehline diyor, la yatruku kapıyı çalmazdı. Kâne la yedhulu illa gudveten ev aşiyeten. Ya kuşluk vakti veya zeval ile akşam arası bir zamanda gelirdi. Yani işte öğleden akşama kadar ikindi gibi bir vakitte gelirdi. Akşam vakti diyor, geceleyin gelmezdi ehline diyor. Evet, burada turuk gece gelişi der. Aşi ise çoğunlukla akşamla yatsı arasındaki zamana kullanılıyor dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde devam edeceğiz. İnşallah okumaya buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.